Avrupa'da başarılı Türk iş adamlarından biri de Yusuf Bilgiç. Nur Chicken'la ilgili önemli başarıları var. Aynı zamanda da Türkiye'de ödüllü firmalardan bir tanesi. Hem Yusuf Bilgiç hem Nur Chicken. Yusuf Bilgiç ile Nur Chicken'dan kısaca bahsedebilir miyiz?
Tabii. 1994 yılından beri et sektöründeyiz. Yaklaşık 30 sene oldu. Yaptığımız işin çıraklığını, ustalığını, kalfalığını her kademesinde çalıştık. Yani bugünlere birdenbire böyle dışarıdan atlayıp gelmedik. Her kademesinde var olduk. Yaklaşık bir 30 senemiz oldu. Şu an aşağı yukarı 100'ün üzerinde elemanımız var. Bütün Avrupa'ya açılmış tavuk budu, tavuk budu kemikli, tavuk göğsü, yani tavuk üzerine, beyaz et üzerine her türlü mamulleri satıyoruz.
Bugün Nur Chicken şehir merkezinde yeni taşındığı yeriyle ilgili yeni atılımlar yaptı. Bunlarla ilgili neler söylemek istersin?
Evet, yeni bir yere geçtik. Daha büyük, daha hijyenik, daha modern, güzel bir yer oldu. Daha seri çalışacağımız, müşterilerimize daha hızlı ulaşacağımız, şehrin tam merkezinde.
Bu size bir avantaj sağladı mı?
Tabii ki müşterilerimize daha hızlı ulaşacağız ve personel için, müşterilerimiz için daha kolay ulaşım sağlandı.
Nur Chicken'ın 2023 projelerinde neler var?
En çok düşündüğümüz projelerden birisi de tavuk dönerine başlayacağız. Bütün Avrupa'ya hazır tavuk döneri üretimine başlayacağız İnşallah. Büyük bir proje olacak.
Türkiye'de önemli bir ödül almıştınız. Bu ödülle ilgili biraz sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet, güzel bir geceydi. Gökhan Yalçın'ın düzenlediği muhteşem bir geceydi. Ben birçok geceye gittim ama böyle bir gece gerçekten de daha görmedim, yaşamadım. Avrupa'da, Türkiye'de böyle bir gece olmadı.
Mutlu oldunuz mu?
Kesinlikle, kesinlikle izleyenler de bir dahaki sene bizim de orada olmamız gerekir dediler.
Evet. Bir Türk iş adamının, Almanya'da yaşayan bir Türk iş adamının Türkiye'de ödül alması da gurur verici bir tablo olması lazım.
Kesinlikle hem Alman hem Türk iş adamları geri döndüğümüzde tebrik ettiler bizi.
Son Trend'e yönelik bir mesajınız var mı?
Son Trend'de Avrupa'da başarılar diliyorum. Son zamanlarda Avrupa'da bayağı adından söz ettiriyor. Ve izlenilen bir program oldu. Genelde iş adamları izliyor. Güzel bir program. Tavsiye ederim.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.